Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok kıymetli halkımız. Girişte bütçe görüşmelerinin geneline yönelik hükümet sıralarından La Fontaine'den masallar dinledik. Tabii Maliye Bakanı başta olmak üzere hükümet kanadının hiçbiri ultra bütçe açığı yaşadığımız bir dönemde tek bir rakama rakam ifade ederek konuşmasını sürdürmedi. Tarihi bütçe açığı yaşadığımız bugünlerde rakam ifade etmeden bütçe açılış konuşması yapan tek hükümet mensubu siyasal partilerle aynı çatı altında bulunuyoruz. Bir de bunun üzerine Ünal Bey çıktı ve bu kürsüden dedi ki yolsuzluk varsa evet bunun karşılığı yargıda verilecektir, konuşma yeri burası değildir dedi. Tam tersi sayın milletvekilleri, değerli halkımız, o yolsuzluk iddialarının gerçekleşebilmesi için bugün yürütme koltuğunda oturanların imzası gerekip o işlemler yapılıyorsa, tabii ki bizler de ana muhalefet ve muhalefet milletvekilleri olarak geçtim bir siyasal partinin mensubu milletvekili olmayı.
Devrim Bey, suç ispatlanana kadar herkesin masumiyet karinesine sen de uymak zorundasın.
Herkes masumdur. Konuşma özgürlüğümüzü kısamaz.
Sen devletin vekilisin.
Konuşma özgürlüğümüzü kısamaz.
Halka adalete göre bakacak.
Ben size anlatacağım tek tek nasıl yolsuzlukları planladığınızı.
Hayır. Halka yetkili birimler bütün soruşturmayı yapıyor.
Tek tek. Tek tek ispatlayacağım size belgeleriyle.
Çıktığında orada olacak. Elinde belgeyle olduğunda ver, elinde belgeleri ne vermiyorsun polise? Yardımcı ol polise. Elinde belge var bak, iddia ediyorsun, ver polise.
Herkes masumiyet karinesi gereği mahkemeler karşısında suçlu bulununcaya kadar suçsuzdur.
Buraya çıkıp konuşup da kahramanlığa gerek yok. Polise ver. Polise verdiğin hangi belge takip edilmezse de çık burada de ki bize buna müdahale edildi de.
Ama hiçbir kimse bize yolsuzluk iddialarının konuşma yeri burası değildir diyemez.
Elindeki belgeleri lütfen polise ver. Senden rica ediyorum. Rica ediyorum bak. Halk adına senden rica ediyorum. O zaman elindeki belgeleri ver. Lütfen.
Bakın bir kez daha söylüyorum. Masumiyet karinesi gereği yargı önünde suçluluğu ispatlanana kadar herkes masumdur. Ama bu demek değildir ki yolsuzluk iddialarıyla ilgili bu Cumhuriyet Meclisi'nde milletvekilleri bütçe görüşmelerinde konuşma yapamaz.
Ya konuşur da şimdi kanıt olmayan bir şey konuştuğunda bu neye girer?
Konuşurum.
Sen milletvekilisin, doğruları gerçekleri söylemek zorundasın.
Doğruları söylüyorum.
Sen bir iddianın çıkar ortaya, kanıtlanır. O zaman dersin ki arkadaş aha budur. Ama daha bu kanıtlanmadan sen devletin bu şeyde halkı
Bir dakika.
Ona bir
Ya
Ama bunu
şey mi dedim?
konuşmacı soru soracak sana ne?
yargı karar verecek, siz değil. Yargı karar verecek arkadaşlar.
Ben ona bir şey mi dedim?
Ne yalanı ya?
Kendinizi yargı yerine koymayın.
Soru soruyorum.
Mahkeme yerine koymayın. Mahkeme yerine koymayın. Mahkeme kararı versin.
Bitti mi Dursun Bey?
Herkes de bedelini öder.
Dursun Bey bitti mi?
Ödemek zorunda. Ödemek
Bitti mi
Dursun Bey, Sayın
zorunda. Sizle beraber aynı
Dursun Bey?
Bakan, Sayın Bakan
fikirdeyim.
Dursun Bey heyecanlanma çok ya.
anlaşıldı. Bir sakinleşelim arkadaşlar. Devrim Bey, devam edin lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok kıymetli halkımız. Söylediğim çok basit bir şey. Evet, masumiyet karinesi vardır. Evet, yargı önünde kimin suçluluğu ispatlanacağı kadar herkes suçsuzdur. Ünal Bey bunun konuşma yeri burası değildir dedi. Ben de çok basit bir şey dedim. Ben elimde belgeleri olan hususları karar verme merciinin bu koltuklarında oturanlara soru sorma özgürlüğümü kısıtlayamazsın Ünal Bey dedim. Ben burada biri suçludur, biri suçsuzdur demedim. Ama benim elimde belgeler var. Ben bu yasama organının denetim görevi yapmakla görevli olan bir ana muhalefet partisi milletvekili ise ben bu bütçedeki usulsüz ve yolsuzluk tespiti noktasındaki rakamları sorma görevini bana vatandaş verdi. Sen bunu elimden alamazsın.
Sonuna kadar haklısın. Ben de diyorum ki ver diyorum bak.
Ben bunun
Sana ne düşer Sayın Oğuz?
Sana halk adına, halk adına sana bak halk adına sen
Allah.
gerektiğini yapsın ya. Yani öyle bir söylersiniz ki elimizde belge var.
Ya sana ne düşer Sayın Oğuz?
Burada konuşuruz ama güvenliğe vermiyor. Gidin verin be arkadaş polise ya. Neyiniz varsa verin ya. Ne korkarsınız?
Tamam.
Allah
Dursun Bey, daha
Çıkın verin.
Allah.
fazla müdahil olmayın isterseniz. Bırakın Devrim Bey bitirsin konuşmasını, rica ederim.
Arkadaş şaibe ol. Bakın insanları şaibe altında değil. Varsa belge diyorum ki gitsin versin polise be arkadaş. Hep beraber görelim ya. Elinde belge var diyor. İddialı konuşuyor. Versin. Polise versin.
Evet. Be arkadaş otur oturun orada yer değil. Müdahale etme hakkın var be. Yani elindeki belge var olduğunu iddia edene diyorum ki götür polise ver diyorum be arkadaş.
Dursun Bey, Dursun Bey yeterlidir müdahaleniz anlaşılmıştır. Hassasiyetiniz anlaşılmıştır Devrim Bey. Devam edin.
Elindeki...
Bakın ben burada giriş konuşmamda Ünal Bey'in kamuoyuna da yansıyan konuşma yeri burası değildir sözüne binaen, hayır konuşma yeri tam da burasıdır. Çünkü bizim elimizde, bunu şimdi konuşacağım üzerine bir şey de söylemedim. Günü geldiğinde ilgili bakanlığın bütçesinde konuşacağım ama. Elimdeki belgelerle usulsüzlük ve yolsuzluğun ispatlı olduğu bir noktada bu usulsüzlük ve yolsuzluğun altında imzası varsa dedim yürütme organından birinin, ben bunun hesabını bu kürsüden sorarım. Bunun sormamı kimse engelleyemez. Konuşma yeri de bu meclis değildir diyemez dedim. Bu kadar açık ve net. Gelecek onlara sabredin. Bir anda bütün her şeyi vermeyeceğim elinize. Her bütçede göreceksiniz kimin bütçesinde, nerede, hangi alanda usulsüz iş olduğu, hangi rakama yapılması gereken ihalenin rayiç bedeli nedir, ispatlı, delilli, belgeli, bilimsel temelde. Bunların hepsini tek tek günü geldiğinde konuşacağız. Bunun konuşma özgürlüğüm kısıtlanamaz. Bir Cumhuriyet Meclisi'nin bir muhalefet milletvekiline bunun konuşma özgürlüğünü kısıtlayamaz dedim Ünal Bey. Söyledim bundan ibaret, tamam mı? Tamam. Bu kadar açık ve net. Popülizm. Konuşalım. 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 Ben yargıya intikal etmiş hususlarla ilgili konuşacağım da demedim. Ben yargıya intikal etmiş hususlarla ilgili konuşacağım demedim ki. O yargının işidir. Doğru söylediniz. Oradadır. Suçlu varsa, suçsuz varsa mahkeme bunu ispatlayacak. Benim konuşacağım bu bütçeye yöneliktir. Bunları da konuşma özgürlüğümü kimse alamaz dedim. Bu kadar açık ve net. Neyse ben konuşmama devam edeyim ama ben bir kez daha söylüyorum. İlgili bakanlıkların ve kurumların bütçeleri geldiğinde bizim bütçelerde tespit ettiğimiz usulsüzlükleri, yolsuzlukları belgeleriyle tek tek konuşacağız. Nokta. Bu da popülizm değil. Kusura bakmayın. Hayır, bitireyim lütfen. Alırım tabii, niye almayayım? Şimdi tabii tansiyon yükselince konuşma bütünlüğü kayboluyor ama girişte şunu ifade etmiştim ki özellikle son 3 yıldır ve bu hükümetle birlikte 4 yıldır tek bir rakam konuşulmayan ve tarihi bütçe açıklarının yaşandığı bir bütçe süreci geçiriyoruz.
Bakın Özdemir Bey buraya çıktı ve dedi ki 2027 yılından itibaren tedricen bütçe açıklarını kapatma noktasına gideceğiz. Bakın ben belgeli konuşurum. 31 Ekim 2023. Özdemir Bey 2024 bütçesi için demiş ki gelir arttırıcı adımlarla 6 milyar 780 milyon TL'lik bütçe açığının önemli bir bölümünü 2024 yılı sonunda kapatacağımızı düşünüyoruz. Gerçekleşen bütçe açığı 9 milyar 780 milyon. Örneğin Maliye Bakanlığı öngördüğü bütçe açığının üzerinde bir bütçe açığı gerçekleşiyor ama çıkıp bunun gerekçesini burada anlatmıyor. 11 Aralık 2023 yine bütçe açılış konuşması. Özdemir Bey diyor ki ben bunu Özdemir Bey'in şahsı üzerinden okumam. Ben bunu Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, Yeniden Doğuş Partisi olarak okurum. 11 Aralık 2023 meclis konuşması. Orta vadeli bütçe planı çerçevesinde 2025 yılından itibaren bütçe açığının kademeli olarak düşmesi, 2026 sonunda ise denk bütçeye ulaşılmasını hedeflediklerini dile getiriyor Sayın Berova. Ne zaman? 11 Aralık 2023, 2 yıl önce. Demiş ki, bugün 27'de bütçe açığı kademeli olarak düşecek diyen Özdemir Bey, 2023 yılında şimdi 25 milyarı geçen bütçe açığının kapanacağını ve denk bütçeye ulaşılacağını söylüyor. Öngörü önemli bir şeydir. Bütçe bir yasadır ve o yasa çerçevesinde, o öngörüler çerçevesinde hareket edebilirsiniz. Öngörüden yoksunsunuz çünkü liyakatsız bir maliye yönetimine sahipsiniz. Nokta. Bunu gösteriyorum burada.
Bugün senin parti başkanın bir senede bütün bütçe açığını kapatacağım dedi bu kürsüden.
Bakın, liyakatsız maliye yönetimi.
Ona cevabın nedir onu söyle.
Bakın, ben verilerle konuşuyorum. Hiç de gocunmam, arkamdaydı şimdi nereye gitti Alişan Bey? 2023 yılı. Borç stoğu 0 TL. Borç stoğu 0 TL. Yine sizin hükümet dönemi. 2024 yılında 1 milyar 706 milyon. 2025 yılının onayı sizin verdiğiniz belgeler 11 milyar 167. Şimdi sen Maliye Bakanı olduktan sonra sıfır borç stoğunu 11 milyar 167 milyona nasıl çıkardığını rakamlarla, hangi gerekçelerle çıkardığını burada anlatmayacaksın. Anlatman lazım ki ben de sana sorayım 8 bin liralık tableti nasıl 40 bin liralık ihalede sattın diye. Sormam lazım bunları, konuşmamız lazım ama rakamlarla konuşmamız lazım.
Diğer taraftan gelirler bakalım. Mesela deniliyor ki kayıt dışılıkla mücadele. Bakın bu da Çalışma Bakanlığı'nın resmi verileri. 2024 yılında çalışma izinsiz işçi çalıştırılan işverenlere kesilen ve tahsil edilen paraların cezalarının dökümü. 2024 yılında kayıt dışılıkla mücadele edeceğiz denilerek kesilen ceza 20 milyon 555 bin TL, tahsil edilen rakam 4 milyon 833 bin TL. Nasıl kayıt dışılıkla mücadele edecek? Sen daha kestiğin cezanın tahsilatını yapamıyorsun. Kestiğin ceza, ha bizim dönemde neydi? %50'ydi ha, bakabilin yani geriye dönüp de. Evet bak çok başarılı değildi ama %20'lerde de değildi oran. Şimdi siz kestiğin cezanın tahsilatını kayıt dışı işçi çalıştıranda yapamadığın bir noktada kalkıp bu kürsüden bize kayıt dışılıkla mücadele ettiğinizi söylersiniz. Kayıt dışılıkla mücadele ettiğini söylüyor hükümet. Üşenmedim, durdum. Hükümet olduğunuzdan bugüne kadar anayasaya aykırı olduğunu bile bile yasa gücünde kararnamelerle çıkardığınız vergi aflarını hesapladım. 44 aydır hükümettesiniz. 17 tane kararname çıkardınız. 44 aylık hükümetinizin 26 ayı vergi affı kapsamında geçmiş. 44 aylık hükümet 26 ay boyunca vergini ödeme, ben zaten sana faizini affedeceğim demiş. Ve kayıt dışılıkla mücadele bu mu olacak? Allah aşkına kimin aklıyla dalga geçiyorsunuz? Vergisinde zamanında ödeyeni cezalandıracaksın. 44 aylık hükümet döneminde de 26 ayı vergi affı kapsamında olacak. Ve o insanlardan sizin vergi ödeme alışkanlığının düzenli bir şekilde maliyeye yatmasını bekleyeceksiniz. Sonra da bu kürsüden çıkıp elektronik bilmem ne sistemi kuruyorum. İstersen bilmem ne sistemi kur. Hiçbir şey olmaz. Bilirse ki 2 ayda bir bu memlekette vergisini ödemeyen affedilecek. O vatandaşın kabahati değil, senin onu yanlış yönlendirmen nedeniyle maliyenin zarar etmesidir. Mesela bu kürsüden çıkıp 44 aylık hükümet döneminde 26 ay af kapsamında olanlarda kimlere tahsilat yaptın, kimlerden ne kadar aldın açıklayabiliyor musun? Kimlere çıkardın bu vergi aflarını söyleyebiliyor musun? Neden 2 ayda bir kararnameyle vergi aflarının sürelerini uzattın bile söylüyor musun?
Kimlere çıkarttık Devrim Bey? Madem araştırdın sen söyle. Kimlere çıkarttık?
Ben bilmiyorum, sana soruyorum işte.
Daha abuk subuk konuşuyorsun yani.
Veriler sende, ben mi cevap vereceğim? Ben tespit ettiğim 44 aylık hükümetinin 26 ayı vergi affında çıkmış. Niye 17 tane kararname yapıp 17 tane kararnamenin bir tanesini bile meclisten yasalaştırmadın? Bunun hesabını ver o zaman bu topluma.
Sen vergi düzenlemelerinin anayasaya göre kararnameyle yapamayacağını bilmiyor musun?
Burada çıkıp esnafın boynuna sarılıyorsun diyen sensin. İşte onlar için yaptık.
Kimler için yaptın?
Esnafın boynuna sarılan sensin dedin bana.
Ben sarılırım. Ha, sen kalk o koltuktan, ben geleceğim, oturayım oraya, göreceğim bakayım esnaf ne diyecek.
Sen dedin bana. Sen dedin bana bunu. Sen dedin bunu. Sen. Şimdi böyle böyle konuşun.
Sen kalk, hadi bırakın gidin hep beraber o zaman. Madem bizik sarılan, hemen erken seçim, gelelim oturalım bakalım biz esnaf bayram mı edecek, zil mi çalacak? Hadi hodri meydan. Sanki de hükümet koltuğunda oturan bizik, hükümet koltuğunda oturan bizik.
Suçlayan sendin bizi, suçlayan.
Soru soruyorum. 44 aylık hükümet döneminde neden 17 tane kararname çıkardın?
Kime çıkartın dedi. Bunlara çıkarttık diyorum ben de sana.
Ve arkadaşım,
Sayın Berova, yani müsaadenizle vekil konuşsun. Siz bakan olarak sonra cevaplarsınız sorulan soruları. Yani sizin soru sormanız.
olacak. Benim için önemli değil. Bu hükümet olacak. Cumhuriyetçi Türk Partisi bu ülkede tek başına hükümet olacak. Mikrofon kapalıyken söylüyorsunuz. Gelecek. Hiç sorun değil. Bütçe giderleri noktasında Sayın Genel Başkanımız Sıla Usar İncirli de ifade etti. Rakamsal olarak çok büyük bir şey ifade etmeyebilir. Ama topluma verilen mesaj anlamında Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi çok önemli bir husus. Siz bütün yatırım kalemlerini, giderlerinizi enflasyon oranında arttırıp bakanların izaz ikram kalemini %100 arttıramazsınız. Bu kamu mali yönetimi noktasında disiplini bozan bir şeydir. Ben rakamın yeterli olup olmamasından bağımsız söylüyorum. Eğer siz Maliye Bakanı olarak sıfır dip stoğuyla aldığınız maliye yönetimini bugün 11 milyar TL'lik devlet iç borç stoğu haline soktuysanız, mali disiplin olarak gerekirse bakanlarınız olarak oturur ve dersiniz ki biz bu sene bunu enflasyon oranında bile arttırmıyoruz ki ben hesapladım. Memura asgari ücretli enflasyon oranında artışı bile reva görmüyorsunuz ama en azından kamu çalışanına hayat bağlılığı oranında öngördüğünüz artışı izaz ikram kaleminize yapaydınız, bugün tam tamına 10 milyon 500 bin TL kamu maliyesi artıda olacaktı. Bunu bakın bir daha söylüyorum, rakamdan bağımsız. Bu kamu mali yönetiminin disiplin altına alınması adına topluma gösterge noktasında çok önemli bir şeydir. Eğer siz genel olarak vatandaşın hizmet alacağı ödenek kalemlerini %40 arttırıp kendi izaz ikramlarınızı %100 arttırırsanız bu kabul edilebilir değildir. Topluma vergi ödeme mükellefi olan iş insanına, esnafa da vergi ödeme alışkanlığını bozduran bir husustur. Bunu net bir şekilde ifade etmek isterim.
Tabii bunları biz görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti görmüyor mu? Türkiye Cumhuriyeti de görüyor. Türkiye Cumhuriyeti ile bu dönem kurulan sağlıksız ilişkiler kadar kamu mali yönetimi noktasında başka bir dönemde disiplinsiz bir ilişki kurulmamıştır. Bakın ben rakamlarla söylüyorum. Özdemir Bey çıkıp bunu komitede de açıklayamadı. 2024 yılında bu bütçe meclisten geçtiğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu maliyesine 5 milyar verileceği yazıyordu. Gelen rakam 291 milyondu. %5,83. Neden? 2025 bütçesinde enflasyon hariç bu 5 milyarlık ödeneği Türkiye Cumhuriyeti size 4 milyar TL olarak vereceğini söyledi. %20 düşürdü enflasyon hariç. An itibariyle gerçekleşmesi 752 milyon TL. 26 bütçesinde ise %40'a yakın bir enflasyon olmasına rağmen 4 milyarlık ödeneği kamu maliyesi için 2 milyar 300 milyona düşüreceğim diyor. Neden? Neden? Haklılar. Sen 44 aylık hükümet döneminde 26 ayı kapsayan 17 tane kararnameyle vergi affı yaparsan Türkiye Cumhuriyeti de zaten kendisi de sıkıda sana der ki sen madem 17 tane kararnameyle 26 ayını vergi bağışlayarak geçiriyorsun paşam, ben de senin bütçene bir kuruş bundan sonra para vermem. Ben bunu böyle okuyorum. Eğer bunun farklı bir iddiada olduğunu söylüyorsanız bu kürsülere çıkarsınız ve bunları ifade edersiniz. Evet, bütçenin genel görüşmesi. Tabii ki bakanlıklar ve kurumlar öznelinde konuşacağımız çok şey var. Konuştuğumuz hiçbir şeyi özellikle şahsım öznelinde ve partimin tüm milletvekillerinde biliyorum ki sadece bir iddia kelimesinden ibaret kullanmaz. Eğer bu kürsüden çıkıyorsak, bir şeyleri söylüyorsak bunların belgeleriyle konuşuruz. Bu belgeler de gizli belgeler değil, yani öyle bir algıda yaratmış olmayayım. Bugün Merkezi İhale Komisyonu'nun, bakın Merkezi İhale Komisyonu'yla ilgili bir istifa tutuklama yaşandı, bir istifa oldu ve bir yeni atama oldu. Yanlış mıyım? Buraya kadar birini töhmet altında mı bırakıyorum bu söylemimde? Peki bir Maliye Bakanı ki ekonominin en büyük çarkı dönen veya bir hükümet yetkilisi ki ülkenin en büyük ekonomik çarkının döndüğü aslında ihaleler vatandaşa bir parasal anlamda da bir dönüştür de oradaki iş insanlarına da. Ya bir güven tazelemek adına çıkıp tek bir açıklama yapmaz mı bu arkadaşlar? Bu nasıl bir gayri ciddilik? Çıkıp tek bir resmi açıklama, biz buradayız, geriye dönük soruşturuyoruz, araştırıyoruz. Sadece ben şahsi olarak bu tutuklamanın üzerine sonuçlanan ihaleleri, sonuç belgelerini herkese açıktır. Girdim okuduğumda dudağım uçuklandı. O ihaleyle o işin rakamının bağdaşmasına Ve bunu maliye veya hükümet yetkilisi bu kadar usulsüzlüğün iddialarının olduğu ve mahkeme aşamasında olduğu ve polisin tahkikat sürdürdüğü bir yerde birini yargılaması için demiyorum. Çıkıp bu topluma demez mi arkadaş, merak etmeyin biz gerekeni yapıyoruz. Bu ihalelerde sorunlu olanların derhal durdurulması ve diğer ihalelerin sorunsuz devam etmesi için tüm kadrolarımızdan buradayız, suçu olan suçunu çekecek. Bunu bile demediniz. Bunu bile demediniz. İsyanımız bunadır. Teşekkür eder, saygılar sunarım.